Arkadaşlar merhabalar. Premiere Pro eğitim serimizin 4. videosunda proje panelini ve sekans oluşturmayı göstereceğim sizlere. Proje panelimizi inceleyecek olursak sol alt tarafta The Project is Writable butonumuz var. Buna tıkladığımızda projemizi sadece okunabilir modda kaydedebiliriz. Bunun yanında bizim proje panelimizde dosyalarımızın nasıl gözükeceğini belirlediğimiz seçenekler var. Liste şeklinde görmek için veya ikon şeklinde görmek için veya dosyalarımızı serbest olarak konumlandırabileceğimiz alan var. Burayı seçtiğimizde ise dosyalarımızı gördüğünüz gibi istediğim şekilde belli bir düzene bağlı kalmadan bunları ayarlayabiliyorum. Biz genel olarak ortadaki seçeneği, yani ikon seçeneğini kullanacağız. Bunun yanında ise zoom çubuğu vardır. Burada dosyalarımıza yakınlaşıp uzaklaşabiliriz. Bunun yanında ise filtre kısmımız var. Burada isme göre, kullanılan videoya göre veya sahneye göre biz bunu yapabiliriz. Üst tarafta ise proje panelindeki dosyalarımız arasında arama yapabiliyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum, rock yazdığımda burada benim sadece rock isimli ses dosyamı gösterecektir. Tabii ki de ilerleyen projelerde daha karmaşık işler yapacağımız için çok daha fazla dosyalarla çalışmak zorunda kalacağız. Buradaki arama panelinden yardım alabiliriz. Sağ alt tarafta ise klasör oluşturma butonumuz var. New Bin dediğimizde biz buraya bir tane klasör oluşturuyoruz. Örnek veriyorum, videolar diyorum buraya ve buradaki videomu bunun içerisine attığımda klasörleştirip daha düzenli bir şekilde çalışabiliyorum. Klasör butonunun sağında ise New Item butonumuz var. Buraya tıkladığımızda ise arkadaşlar bizim sekans oluşturabileceğimiz bir alan var. İki farklı sekans oluşturma yöntemi vardır. Bunu göstereceğim sizlere. Proje Shortcut dediği bölüm ise buna tıkladığımızda yeni bir shortcut ismi istiyor. Mesela buna diyorum ki PR1 diyorum ve OK dediğimde beni farklı bir proje paneline atıyor. Ana proje panelime geldiğimde ise burada bir kısa yol görüyorum. Buraya tıkladığımda başka bir proje paneline yönlendirdiğini görüyorum beni. Tekrar buraya tıkladığımda offline file diyor. Offline file var olmayan bir dosya oluşturmaktır. Videolarımızda en çok kullanacağımız, en çok ihtiyaç duyduğumuz bir layer var. Adjustment Layer. Burada Bars and Tone bölümü var. Bunun da ne işe yaradığını ilerleyen videolarda göstereceğim. Burada Black Video yazan kısımda ise siyah bir ekran oluşturabiliyoruz. Bir video formatında. Bunu da ilerleyen videolarda hangi alanlarda kullanıldığını göstereceğim. Alt tarafta ise Color Matte var. Bu Color Matte seçmiş olduğumuz bir rengi sekans ayarlarımızda projemize dahil edebiliyoruz. Bunun da kullanıldığı gerekli alanlar var. Bunları da göstereceğim ilerleyen zamanda. Alt tarafta yine Universal bölümü var. Bunu ve Transparent videonun bunların da nerede kullanıldığını size ilerleyen videolarda göstereceğim. Şimdi biz ilk sekansımızı oluşturalım. İlki referans olarak alacağımız bir dosyayı sürükleyerek buradaki New Item yerine bırakarak referans aldığımız dosyanın sekans ayarlarını baz alarak yeni bir sekans oluşturabiliyoruz. Bir diğer yöntem ise buradaki New Item butonuna tıklıyoruz ve sekans butonuna tıkladığımızda ise Bizim sekans ayarlarımızı custom olarak yapabildiğimiz bölüme geliyoruz. Hazır olarak bize sunulan sekans ayarları var. Fakat ben genelde settings kısmından custom olarak ayarlamayı tercih ediyorum. Burada time base'imi genel olarak ben 60 frame'de, bazı projelerde 24 veya 23,976 frame olarak ayarlıyorum. Burada video kısmında ise videomuzun boyutunu ayarlayabiliyoruz. Burada 1920'ye 1080, 4K yapacaksak 3840 2160 olarak ayarlayabiliriz. Audio kısmında ise şu an için yapmamız gereken herhangi bir ayar yok. Video Previews kısmında ise şu an için yapmamız gereken bir ayar yok arkadaşlar. Alt tarafta bulunan sekans name'de sekansımızın adını belirleyebiliyoruz. Mesela buraya eğitim 1 yazıyorum. Eğitim 1 yazıyorum ve sekansımın ismini belirlemiş oluyorum. Bu belirlediğimiz sekans ayarlarını kaydedebilmemiz için ise alt tarafta bulunan Save Preset kısmına tıklıyoruz. Ve burada kaydedeceğimiz sekansa bir isim veriyorum. Buna da tekrardan eğitim sekansı OK diyorum. Ve burada sekans preset kısmında custom olarak oluşturulan sekanslar arasında eğer çok fazla kullanacağınız bir sekansla tekrar tekrar ayar yapmak istemiyorsanız bunu preset olarak kaydedebilir ve buradan direkt OK diyerek geçebilirsiniz. OK diyorum ve sekansımı oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Premiere Pro'da proje panelini ve sekans oluşturmayı da göstermiş olduk.